Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7. sınıf fen bilgisi 1. dönem 2. yazılısı için yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Sınıfınıza ait diğer yazılı videolarına kanalımdan videolar kısmından ulaşabilirsiniz. Diyerek hemen ilk sorumuz olan boşluk doldurmalar ile başlıyoruz. Protein üretiminde görevli olan organelin adı ribozomdur. Ne dedik? Protein üretiminde görevli olan organelin adı ribozom. Hücrede besinleri parçalayarak enerji üretmede görevli olan organelin adı, kilit kelimemiz enerji üretmede, mitokondri. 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 Sadece hayvan hücresinde bulunan ve hücre bölünmesinde görevli olan organel sentrozomdur. Hücreyi çevreleyerek hücreye şekil veren ve hücreyi dış etkilere karşı koruyan yapıya hücre zarı denir. Hücre zarı ile çekirdeğin arasını dolduran ve organellerin bulunduğu sıvıya biz sitoplazma sıvısı diyoruz arkadaşlar. Hemen şu ışığımızı düzeltelim. Evet. Hücre zarı ile çekirdeğin arasını dolduran ve organellerin bulunduğu sıvıya sitoplazma sıvısı denir. Bitki hücrelerinde büyük ve az sayıda, hayvan hücrelerinde küçük ve çok sayıda bulunan organel nedir arkadaşlar? Kofuldur. Sadece bitki hücrelerinde bulunan ve fotosentez yaparak besin ve oksijen üreten organel kloroplasttır. Kloroplast. Neydik? Sadece bitki hücrelerinde bulunan ve fotosentez yaparak besin ve oksijen üreten organel kloroplasttır arkadaşlar. Gelişmiş hücrelerde bulunan ve hücreyi yöneten yapıya çekirdek denir diyoruz. Ve ilk sayfamızdaki soruları mükemmel bir şekilde cevaplıyoruz arkadaşlar. Evet, ne demişiz? Burada bilgiler vermişiz ve bu bilgilerin yukarıdaki terimlerden hangisine ait olduğunu bulmamız bizden istenmiş. Kütleye etki eden yer çekimi kuvvetidir. Bu nedir arkadaşlar? Kütleye etki eden yer çekimi kuvveti ağırlıktır. Kütleye etki eden yer çekimi kuvvetine ağırlık denir. Cisimlerin süratlerinden dolayı sahip olduğu enerjiye ne denir? Kinetik enerji denir.
Cisimlerin süratlerinden dolayı sahip olduğu enerjiye kinetik enerji denir. Cisimlerin bazı konumlarından ve esnekliklerinden dolayı sahip olduğu enerjiye potansiyel enerji denir. Değişmeyen madde miktarıdır. Cismin bulunduğu yere göre değişmez. Bu nedir? Bunun cevabı ise kütledir arkadaşlar. Peki ne dedik? Kütleye etki eden yerçekimi kuvvetine ağırlık denir. Cisimlerin süratlerinden dolayı sahip olduğu enerjiye kinetik enerji denir. Cisimlerin bazı konumlarından ve esnekliklerinden dolayı sahip olduğu enerjiye potansiyel enerji denir. Değişmeyen madde miktarıdır. Cismin bulunduğu yere göre değişmez. Buna ise ben kütle diyorum ve bu sorumu da mükemmel bir şekilde ne yapıyorum arkadaşlar? Tamamlamış oluyorum. Ne demişiz? Mitoz ve mayoz bölünmenin özelliklerini yazınız. Bunu mitoz ve mayozu karşılaştırarak yapalım arkadaşlar. Mitozu şöyle yazalım. Mayozu da şöyle yazalım. Arkadaşlar mitoz bölünme vücut hücrelerinde görülür. Vücut hücrelerinde görülür. Mayoz bölünme ise üreme ana hücrelerinde görülür. Üreme ana hücrelerinde görülür. Ne dedik? Mitoz bölünme vücut hücrelerinde görülür. Mayoz bölünme üreme ana hücrelerinde görülür. Mitoz bölünme tek hücreli ve bazı çok hücrelilerde eşeysiz üremeyi sağlar. Tek hücreliler ve bazı çok hücrelilerde eşeysiz üremeyi sağlar. Mayoz bölünme ise eşeyli üreyen canlılarda üreme hücrelerinin oluşmasını sağlar. Eşeyli üreyen canlılarda üreme hücrelerinin Oluşmasını sağlar. Peki iki tane yazdık. Üçüncüsüyle devam edelim. Mitoz bölünmede arkadaşlar bir hücreden iki yavru hücre oluşur. Mitoz bölünmede bir hücreden iki yavru hücre oluşur. Mayoz bölünmede ise bir hücreden 4 yavru hücre oluşmaktadır arkadaşlar. Oluşmaktadır. Bir hücreden 4 yavru hücre oluşur. Peki devam ediyorum. Mitoz bölünmede kalıtsal çeşitlilik oluşmaz arkadaşlar. Mitoz bölünmede kalıtsal çeşitlilik. Evet, günde 10 video çekince ne oluyor? Kalem böyle tükeniyor. Tükenmek üzere. Kalıtsal çeşitlilik oluşmaz. Bitme ya. Seni seviyordum ben kalem. Neyse. Diğer kalemimizi alalım. Kalıtsal çeşitlilik oluşmaz. Mayoz bölünmede ise arkadaşlar kalıtsal çeşitlilik oluşur. Kalıtsal çeşitlilik oluşur. Dedik ve bu sorumuzu tamamladık. Şimdi bir göz gözleyelim. Çünkü mitoz ve mayoz bölümü önemli arkadaşlar. Şu an 7. sınıfta başlıyorsunuz. Bu biyolojide de karşınıza çıkacak. Lisede de çıkacak. Üniversite sınavında da çıkacak. Tabii bunlar daha giriş seviyesinde. Peki bir gözden geçirelim. Mitoz bölünmede vücut hücrelerinde görüldüğünü anladık. Mitoz vücut hücrelerinde görülür. Mayoz ise üreme ana hücrelerinde görülür. Tek hücreliler ve bazı çok hücrelilerde eşeysiz üremeyi sağlar mitoz bölünme. Mayoz bölünmede ise eşeyli üreyen canlılarda üreme hücrelerinin oluşmasını sağlar. Bir hücreden iki tane yavru hücre oluşuyor arkadaşlar mitoz bölünmede. Mayoz bölünmede ise bir hücreden 4 yavru hücre oluşmakta. Mitoz bölünmede kalıtsal çeşitlilik oluşmaz. Mayoz bölünmede ise arkadaşlar kalıtsal çeşitlilik oluşur dedik ve bu sayfamızı da mükemmel bir şekilde tamamlayıp arka sayfadan devam ediyoruz. Evet, bu neymiş? Altta boş kağıdımız varmış. Şunu bir atalım. Burada bilim insanları verilmiş. Ernest Rutherford, Joseph John Thomson, Niels Bohr ve John Dalton şeklinde. 5 tane, 4 tane burada. Evet. Yanıltmak için mi vermişiz burada? Hayır. Neyse. Şimdi bir okuyalım bakalım. Negatif yüklerin çekirdeğin etrafında olduğunu bulmuştur. Bu kimdir arkadaşlar? Ernest Rutherford. Ernest Rutherford. Ernest Rutherford arkadaşlar negatif yüklerin çekirdeğin etrafında olduğunu bulmuştur dedik ve şunu eledik. Maddelerin çok küçük ve top şeklinde parçacıklardan <clears throat> oluştuğunu söylemiştir. Bu ise kim arkadaşlar? John Dalton. John Dalton neyi söylemiş arkadaşlar? Maddelerin çok küçük ve top şeklinde parçacıklardan oluştuğunu söylemiştir. Elektron veren atomun artı yüklü olacağını ispatlamış. Atom içerisinde proton ve elektronun homojen olarak dağıldığını söylemiştir. Bu kim arkadaşlar? Joseph John Thomson. Evet, şimdi anlaşıldı. Şu şöyle birleşik aslında. Joseph John Thomson. Evet. Günde gerçekten 10 video çekince arkadaşlar kafa dağılıyor. Joseph John Thomson. Peki Joseph John Thomson neyi söylemiş, neyi bulmuş arkadaşlar? Elektron veren atomun artı yüklü olacağını ispatlamış. Atom içerisinde proton ve elektronun homojen olarak dağıldığını söylemiştir. Kuantum kuramının atom yapısının belirlenmesi için ilk kez kendi adıyla anılan atom modelini oluşturmuştur. Bu da Niels Bohr arkadaşlar. Diyerek dersimizi mükemmel bir şekilde sonlandırıyoruz. Evet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.